Sevgili öğrenciler merhabalar. dokuzuncu sınıf fizik dersine ve dolayısıyla T Y T fiziğe çalışmak için yeni bir konuyla karşınızdayım. Konumuz doğada bulunan temel kuvvetler. Doğada dört temel kuvvet vardır. Bunlar bir güçlü nükleer kuvvet, buna yeğin nükleer kuvvet de denir. iki zayıf nükleer kuvvet, üç elektromanyetik kuvvet, dört kütle çekim kuvveti. Şimdi bununla ilgili bir soru çözelim. Yukarıda verilen dört temel kuvvet ile ilgili aşağıdaki soruları cevaplayınız.